Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir vlog yapacağız. Hadi vlogumuza başlayalım. Merhaba arkadaşlar, şimdi. Şimdi bu küçük cüzdanı alacağım. Arkadaşlar şimdi dondurma aldık arkadaşlar. Burası çiçekleri. Çok güzel çiçekler var. Şimdi, şimdi de parka şimdi de parka gideceğiz. Arkadaşlar şimdi korkuyorum. Ben paten giydim ve patene çok alışmadığım için kardeşim denemek istedi. Şu an kardeşim gitti patene.
Çok korkuyorum. Arkadaşlar kardeşim çok korkuyor. Yürüyerek gidiyor. Çok yavaş gidiyor.
Elini tut. Ya buraya duralım ha. Yavaş yavaş git. Yavaş yavaş.
Elimi ver.
Korkma.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Şimdi al, al, aldığımız eşyayı göstereceğiz. İlk önce böyle bir cüzdan aldım. Ve bunlardan çok aldık kafamızda. Ve bu lastiklerden içinde böyle tokalar var.
Bu benim benim.
Ve bir tane bu lastiklerden aldım. Lastik hem burada hem de burada e, şey toka var. Videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı, like, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.